Evet arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bir seans içi yayın yapalım. Şu anda e, Twitter'da sohbet odası ve YouTube ortaklığında bir seans içi yayın açmış durumdayım. Dileyen Twitter'dan takip edebilir, dileyen YouTube kanalından izleyebilir. Endekste bir haftalık kapanış alacağız. Önemli bir haftalık kapanış. Bana göre önümüzdeki günlere damga vuracağımız ve güzel bir rally'nin ayak sesleri geliyor haftalık kapanış anlamında. Normal şartlar altında e, teminat tamamlama çağrısı gibi bir sancımız olsa da endekste önce bankacılık tarafında ve yavaş yavaş da diğer e, BİST otuz hisse senetlerinde e, haftanın başı itibariyle Türk Hava Yolları, Pegasus, Koza Altın gibi e, satışların artık teknik dip oluşturduğunu ve buradan e, yeni yükselişlere adım atabileceğimizi düşünüyorum. Dilerseniz bir endeks analizimize gidelim. E, biliyorsunuz bizim endekste özellikle kat icazeti on bin otuz bölgesinden alındıktan sonra lineer grafik için konuşuyorum. Yukarıda on bin yedi yüz elli hedefine, yani kat icazetimizin orta bantına doğru gidip orada artık bir kırılım gelip gelmemesi gerektiğini izleyecektik. E, hal böyle olunca on bin otuz bölgesinde e, biraz sancılı bir süreç atlatıp şu anda eski tarihi zirvemiz olan haftalık kapanış anlamında, e, daha önce biliyorsunuz biz haftalık kapanış e, geçen hafta değil ondan önceki hafta on bin iki yüz seksen altı gibi bir tarihi rekor kırmıştık. E, artık an itibariyle e, yeni rekorumuzu egale edip e, yeni rally'nin ayak seslerini duyar gibiyiz. Şimdi burada artık T L bazlı grafikte öncelikle on bin yedi yüz elli ve on bir bin dört yüz seksen hedefimiz bakidir. Bakidir. E, bu arada arkadaşlar Twitter'da e, dinleyen arkadaşlar isterlerse e, YouTube kanalımda görüntülü yayına katılabilirler. Şimdi burada on bin yedi yüz elli ve on bir bin dört yüz seksen hedeflerini artık net bir şekilde ele aldıktan sonra endeks yüz grafiği ve endeks otuz grafiğinde dolar bazlı görüntüde öncelikle bankacılık endeksi endeks otuzda olduğu için değerli arkadaşlar endeks otuz T L bazlı grafiği şu anda ekranda görüyorsunuz. Yıllık bir ana trend oluşumundan bahsetmiştik. Bu ana trend oluşumunu lineer anlamda grafikte görüleceği üzere seçim belirsizliklerinin dip noktası olan, yani herkes tarafından genel kabul gören genel seçim ve yerel seçim dönemlerini birleştiren trend çizgimizin regresyon kanalına dönüşebilir mi? Bu regresyon kanalı yıllık bir trend oluşumu mümkün mü? Bunun için biz genel seçim döneminin dip noktasının tarihine baktığımızda mevcutta fiyatımızın e, bulunduğu tarihe gittiğimizde bir yılı aşması önemliydi. Yani ana trend oluşumları bir yıl doldurması gerekiyor. An itibariyle regresyon kanalımızın da orta bantını destek yaptık. Artık burada üst bant hedefimiz vardır arkadaşlar. Net bir şekilde söylüyorum. Üst bant hedefimiz vardır. Bu bölgede regresyon kanalı alanındaki görmekte olduğunuz bu sıkışma alanına da biz bir çanak kulp formasyonu diyebiliriz. Ee, ama genel anlamda regresyon kanalı içerisindeki formasyonlar görsel itibariyle formasyon eğiliminde olsalar da asıl hedef, ana hedef nedir arkadaşlar? Regresyon kanalının destek ve direnç noktaları olan orta bant ve üst bantlardır. Bakın bunu unutmayın. Yani formasyon geçerliliği yüzde yüz değildir. Bu bölgeye dikkat edin. Alt bant, alt bant, üst bant, üst bant ikili temas. Değerli arkadaşlar, üst bant artık yeni hedefimiz on iki bin, e, eğer formasyona uyacaklarsa on iki bin yedi yüz. Burada orta bant feedback'imiz var mı sorusunun cevabı evet, kesinlikle var. Bakınız burada bir feedback alıyoruz. Burada bir feedback alıyoruz ve burada muazzam bir feedback alarak orta bant desteğini şu bölgede de çalıştırdık. Artık nereye gidiyoruz? Ee, yani böyle çok hızlı gideceğimizi düşünmüyorum ama endeks otuz için on iki bin yedi yüz altmış dokuz hedefi net bir şekilde masadadır.
Şimdi bu analizden sonra bunun güvenilirliği ve teknik backtestleri bize evet dedikten sonra değerli arkadaşlar bir konuya daha değinmek lazım. O da nedir? Endeks otuz T L bazlı grafikte bir breakout olabilir mi? Yani bir fake up olabilir mi? Ee, bunu biz gidip yabancı gözünde de analiz etmemiz lazım. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bizim e, bu görmekte olduğumuz endeks otuzun yabancı gözündeki yani dolar bazlı grafiğinde bir defa ne demiştik? Değerli arkadaşlar, biz endeks otuz olarak bir Fibonacci seviyesini geçen ay kapanışı itibariyle kırmıştık. Bu ay biz yukarıya doğru yani üç yüz doksan dolara doğru bir hareket yapabiliriz. Haftalık anlamda da o Fibonacci seviyesi geçilmişti. Hatta şöyle ki endeks otuz endeks yüze göre bir Fibonacci seviyesi aşağıda. Yani siz endeks yüze baktığınızda endeks yüz nerede? Fibo elli üstünde. Ama endeks otuz Fibo otuz sekizde onayını alamadı bile. Yani onay bile alamadılar. Almadılar. O yüzden önümüzdeki günlerde BİST otuz e, hisse senetlerinin güzel iş yapabileceği öngörüsü oluşmalı. Bizim bu bölgedeki teknik e, ayı piyasasının başladığı e, iki bin sekiz miydi burası? Çok pardon. Evet, e, iki bin on bir yılı, iki bin on yılı zirvesi itibariyle başlayan ayı piyasasının e, teknik anlamda bakıldığında arkadaşlar zirve ve dip noktasına Fibonacci çalışmasının biz zaman zaman logaritmik görüntüsünü de almamız lazım. Ne demek bu? Logaritmik teknik düşen kırılımı. Aynı zamanda logaritmik Fibonacci çalışması olması. Bakın grafiği logaritmiye geçtiğimizde tabi burada e, Fibonacci seviyenizin de logaritmik ölçeğe göre kutucuğu tikli olmalı, önemlidir. Burada biz ne yapıyoruz arkadaşlar bugün? Bakınız bir Fibonacci altı yüz on sekiz seviyesini kırıyoruz. Değerli arkadaşlar, çok önemlidir. Bakınız bu Fibonacci seviyesinin geçilmesi ciddi anlamda nedir biliyor musunuz? Trend başlangıcı. Yani e, altın oran üzerindeki fiyatlamalara biz yeni trend başlıyor diyebiliriz. O yüzden bu direncin kırılması gerçek anlamda çok çok önemli olacaktır. Umuyorum e, Cuma satış baskısı olsa dahi bankacılık endeksindeki e, bu atak, bu hareketlilik, bu direnç seviyesinin kırılması için olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bankacılık endeksi dedik. Özellikle bu konuya da değineyim. Yani normal şartlarda bankalarla benim hayatta işim olmaz ama Elinde olanlara da saygı duyarım. Ama bir konu var ki bankacılık endeksi bizim için ne için gerekli? Bu tarz endeks analizlerinde şu anda endeks mühendisliği burada yapılıyor. O yüzden burayı da iyi analiz etmek lazım. Ee, yukarı yönlü oluşan bir neckline'dan teknik kırılım sonrası değerli arkadaşlar, evet burayı bir formasyon ya da kanal boyu diyebiliriz. Bu formasyonun görselinde bakıldığında ilk etapta şu bölgedeki kulp hedefi, daha sonra ise arkadaşlar büyük çanak hedefi masada olmalı. Biz bu kulp hedefini teknik kırılım bölgesi itibariyle gittik. Oranın backtest'i de geldi. Artık on beş bin yüz hedefi vardır. Önümüzdeki günlerde bankacılık endeksinde yaklaşık bugünkü kapanışı itibariyle değerli arkadaşlar yüzde beşlik bir yükseliş daha mümkün görünüyor. Burada önemli olan bankacılık endeksinin yüzde beşlik marjı bize endeks otuz ve endeks yüz dolar bazlı grafikteki önemli Fibonacci seviyesinin geçilmesi e, anlamında bizi bağlayıcıdır. Şimdi sevgili arkadaşlar, endeks analizi bakımından burada biz endeks otuzu dolar bazlı izledik. Endeks yüzde de kritik bir görüntü var. E, T L bazlı grafikte evet çok şık bir şekilde bir e, o, e, kat icazeti onayı aldıktan sonra ne yaptık arkadaşlar? Değerli arkadaşlar, hedefimize odaklı gidiyoruz. Şimdi burada e, şu soruyu sormak lazım kendimize. Yabancı gözünde bizim endeks yüzdeki beklenti nedir? Endeks otuza baktık. Bir de endeks yüze bakalım. Endeks yüzde biz dolar bazlı görüntüde hep şunu söyledik. Dedik ki arkadaşlar endeks yüzün e, Fibonacci destek direnç noktalarını özellikle haftalıkta endeks otuza göre biraz daha farklı yorumlamak lazım. Bakın görmekte olduğunuz bu endeks yüzün endeks yüzün dolar bazlı lineer grafiğinde üç yüz on üç dolar yani Fibonacci elli seviyesi e, net bir şekilde, hacimli bir şekilde kırılıyor. Burada endeks otuz nerede? Endeks otuz bakın bir Fibonacci aşağıda. Endeks yüz Fibo ellide. Biz buraya şu soruyu soruyoruz. Nedir? Hani endeks otuzda biz logaritmiye gitmiştik. Logaritmik Fibonacci seviyesini görmüştük ya arkadaşlar. Burada da aynı hamleyi yapıyoruz ve şunu görüyoruz. Diyoruz ki oho, biz iki yüz doksan doları kırdık. Artık hacimli bir şekilde üç yüz yetmiş iki dolar ve beş yüz on bir dolar bu endekste hedeftir.
Şimdi hep dedik ya arkadaşlar, altın oran altın oran, her şeyin kalbi, gözü, bebeği altın orandır. Altın oran üzerindeki fiyatlamalar trendin başladığı bölgedir. T L bazlı grafikte özellikle pandemi dibi itibariyle başlatmış olduğumuz agresif ve logaritmik yükselişin yanıltıcı olduğunu düşünüyorum. Dolar bazlı grafikte biz daha yeni, bakın daha yeni boğa piyasasına giriyoruz. Bu ne demektir? Bu ne demektir? Çok samimi bir şekilde bir analiz yapacağım. Bakın buradaki <clears throat> boğa piyasasına biz nasıl girdik? Şimdi Endeks otuzun yıllık barlarına dikkat çekelim. Biz demiştik ki iki bin sekiz krizinde, iki bin sekiz krizinde özellikle Türkiye borsası, Borsa İstanbul tam anlamıyla, bakın aylık grafik yapmıyorum, burayı yıllık grafik yapacağım. Biz ne yapmıştık arkadaşlar? Biz iki bin sekiz krizinde tam anlamıyla nereye teslim olmuştuk? Şöyle grafiği de büyütelim. Değerli arkadaşlar, iki bin sekiz krizinde endeks otuz ayı piyasasına teslim olmuştu. Neresi iki bin sekiz? Bakınız bu görmekte olduğunuz büyük marabozu mum, yani baca şeklinde gördüğünüz bu mum. Bu tarih iki bin sekiz yılıdır arkadaşlar. iki bin sekiz yılından beri ayı piyasasıdır. Düşüş, düşüş, düşüş. Ve değerli arkadaşlar, biz iki bin sekiz yılında başlayan ayı piyasasını iki bin on sekiz krizinde trend olarak kırdık. Nerenin trendi? Değerli arkadaşlar, bakınız birinci temas yıllık anlamda. İkinci temas iki bin sekizden başlayan düşüş piyasası, iki bin on sekizde trend kırılımı, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir üç yıllık trend altında geçirdiğimiz süre. Biz iki bin yirmi iki yılında bütün dünya borsalarından pozitif ayrışarak kırmış olduğumuz trende hacimli bir bar ile geri dönüş yaptık. Sevgili arkadaşlar, bu hacimli bar kırılışı sonrası iki bin yirmi üç yılı gerçekten yatırımcılar adına çok talihsiz diye tanımladığımız bu yılda bir yıl boyunca girmiş olduğumuz trende onay aldık arkadaşlar. Şimdi bu kırmızı bardan bahsediyorum. Ve artık geldik iki bin yirmi dörde.
iki bin yirmi üçte küçük yatırımcının ya da yatırımcıların beklentisini karşılamayan Borsa İstanbul teknik görüntü itibariyle iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekiz yıllarına damga vurabilecek bir hareket, bir rally başlatabilir. Bu hareketin adı aynen iki bin üç yılından başlayıp iki bin dokuz yılına kadar devam eden büyük rally bölgesinin benzeri olabilir. Bu anlamda bütün yatırımcılar bence pozisyonlarını korumalılar. Gün içerisinde scalping ya da day trader olan arkadaşlara sözüm yok. Uzun vade yatırımı yapan arkadaşlar gerçekten çocuklarına, geleceğine bu dönemde bu şansı vermeliler diye düşünüyorum. Endeks tarihi bir kırılım yaparak haftalık anlamda bir rekora imza atarak e, keskin diyebileceğimiz, agresif diyebileceğimiz bir haftalık kapanış yapma eşiğindedir. Bu, bu yayınımda hisse senetlerine pek değinmek istemiyorum. E, seans içi yayınlarda mümkün mertebe e, değerli arkadaşlar e, endeks yönünde analiz yapmaya çalışıyorum. Herkesin cumasını tekrar mübarek edelim. Hayırlı cumalar diyelim. E, biraz gözüm e, chat kutusunda olsun. E, soru sormak isteyen arkadaşlar var ise endeks ve piyasa ile ilgili e, biraz bekleyip ondan sonra seansla sizleri baş başa bırakalım. Evet, Pektaş ne olacak? <laughs> Yakında. Ben Hektaş'ta bu, Halkbank'ın bugün alımları önemli. Özellikle dün kapanışa kadar baskılayıp baskılayıp e, kapanışta e, karanlık odada bir milyon yedi yüz bin lot alan Bank of America e, bugün lotlarını eritti. Artık onu da on beş elliden on beş elliden karanlık odada bir milyon yedi yüz bin lot alan Bank of America bana göre e, Halk Yatırım'ın on beş yetmiş, on beş yetmiş ortalamayla bugün ver bana malı der tarzındaki alışlarını önemli buluyorum. Hektaş'ın bu bölgede artık bir dönüş yapma ihtimali üzerinde durmak lazım. Tabii ki e, bir tuzak kuruldu mu? Evet, kuruldu. Şu bölgede e, teknik bir kırılım aşağı yönlü yapıldı ve tekrar trendin üzerine attı. Hektaş'ın ben artık bugünkü kapanışını on beş yetmiş altına yapacağını, düşüreceğini öngörmüyorum ve e, Beklenti nedir? Beklenti ne olabilir? Minör görüntü olarak bakıyorum. Bu bölgede teknik bir kırılım yapıp değerli arkadaşlar artık Hektaş'ın da teknik düşen kırılımı yapmaya hazırlandığını öngörebiliriz. Ee, burada Hektaş evet yatırımcısını gerçek anlamda çok bekletti ve üzdü. E, tabii e, Oyak grubunun e, Hektaş'la ilgili bir takım gizli saklı kapılar arkasında konuşulan, yapılan uygulamaları var. E, kestiremiyoruz bunu ama e, artık bu fiyatlama mümkün mertebe boğdular, yıprattılar. E, ben bu teknik düşen kırılımı yapacağını düşünüyorum. Evet sevgili arkadaşlar, e, bir de şeye Twitter'da söz almak isteyen arkadaş varsa istesin. O tarafa da bir söz verelim. Şimdi herkes YouTube'dan izleyemeyebilir. Söz isteyen arkadaş olursa söz vereceğim. Evet. Evet, Twitter'dan da pek söz isteyen olmadı. Allah sizden de razı olsun Necdet Bey. Sasa Polyester Zagor nikli arkadaşı için söylüyorum. Yani tahsisli sermaye arttırımı onayı geldi. Orada bir dipnot kafaları karıştırdı. E, tahsisli sermaye artırımındaki e, satış rakamı e, yani son altı aydaki en yüksek e, satış fiyatı olarak tanımı benim kafaları karıştırdı. Orada bir Ali Cengiz oyunu var. Bugün de Sasa e, bu kafadaki karışıklıkları göndermek için bir kap bildirimde bulundu ama e, biz Sasa için beklentimiz ne? E, özellikle son on gündür bedelsiz haberi mi fiyatlanıyor yoksa e, bilanço mu fiyatlanıyor? Ben yatırımcılara logaritmik teknik düşen kırılım bölgesini beklemelerini ve izlemelerini öneririm. E, burada eğer bilanço iyi gelir ise arkadaşlar elli iki on kırılır ve yoluna devam eder. elli iki on bölgesi belirleyici olacaktır. Bu bölgedeki gap'imiz kapandı. Arkadaşlar dolar bazlı grafikteki gap kapanmadı. O dolar bazlı grafikteki gap de muhtemelen elli iki elli üç Bölgelerini işaret eder. Ee, tabii T L bazlı grafikte gap'i kapattık. Teknik düşen kırılımını logaritmik anlamda yaparız algısı oluşmasın. Bilançoyu bir görelim. Bilanço önemli olacaktır. Ee, tekrar söylemek gerekirse burada günlük grafikte Sasa Polyester e, iki yüz günlük ortalamasını kırdı. Yani e, şöyle söyleyelim. Ben burada iki yüz günlüğü açayım. Evet, şu siyah bölgemiz e, ve değerli arkadaşlar artık iki yüz günlük ortalama üzerinde bir fiyatlama yapıyoruz. Bu kırmızı bölgemizde gap bölgesidir arkadaşlar. İşte T L bazlı grafikte gap'i kapattık ama dolar bazlı grafikte gap kapanmadı. E, ne bekliyorum? İşin doğrusu e, burada bu gap bölgesi geçilmesi gerekiyor. Eğer gap bölgesine kadar şu şekilde uzanabilirse, şimdi burada ben müsaadenizle bu gap bölgesindeki kırmızı çizgiden de kurtulalım. E, E M A iki yüz bölgesini görüyorsunuz. Şimdi burada e, şu bölgeye dikkat edin arkadaşlar. bir, iki, üç, bakınız dört. Yukarıda bir, iki, teknik düşen kırılım burada var mı? Yok. Ne görüyoruz burada? Şurası önemlidir. Bakın belirleyici olan bir sol omuzdur. Bir baş tamamlamaya çalışıyoruz. Daha sonra bir sağ omuzla kırılım, formasyon dönüş. Ee, ben bu gap'in kapanması gerektiğini düşünüyorum. Hatta e, şu bölge önemli olacaktır. İki <coughs> bölgenin destek ve direnç noktaları çakışıyorsa burası belirleyici bölgedir. Yani bir yetmiş sekiz dolar arkadaşlar. Ee, bilançoyu umarım piyasa beklentisini karşılar ve yüzde on beşlik bir yükseliş marjı daha masada, İnşallah bunu gerçekleştirir. Ondan sonra zaten e, bedelsiz kararı için bu tahsisli sermaye arttırımı önemliydi. E, artık buranın başvurusu yapıldı. S P K onayı verildi. Şimdi e, ne yapacaklar? Öncelikle o dipnotlardaki tahsisli sermaye artırımındaki e, satış fiyatı belirlenecek. Ondan sonra S P K'ya bedelsiz için başvuru yapılacak. S P K bunu bir ay içerisinde e, onaylayacak ve bölünmeye gidecek yüzde yedi yüz. Eğer başvuruyu bu hafta yaparlarsa e, muhtemelen bir ay içerisinde Sasa bölünmüş olur arkadaşlar.
Pekala arkadaşlar, herkese iyi seanslar, iyi kazançlar diliyorum. Ee, hoş kalın, hoşça kalın, sağlıkta kalın, afiyette kalın diyelim. Ee, endeks analizi yaptık. Ee, akşam müsait olursam bir yayın daha açarım arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, Allah'a emanet olun efendim. İyi yayınlar, iyi kazançlar, iyi seanslar dileyelim.